Ölüler için okunan Kur'an-ı Kerim'in sevabı, dua hariç, ölene isali konusunda nasıl bir ihkat sahibi, itikat mı olacak? Olmamız lazım. Bu hususu da arz etmiştim ben, tabi bu arkadaşlar yoktu herhalde. Vefat eden kimselerin arkasında Kur'an-ı Kerim okunup okunmaması münakaşası yapılır. Şahsın yaptığı ibadetü taatın, şahsi ibadetü taatın başkasına faydası var mıdır, yok mudur, bunun münakaşası yapılır. Cumhura göre esasen benim yaptığım bedeni ibadetlerin başkasına hiçbir faydası yoktur. Namaz kılmamın, oruç tutmamın ve başkasına Kur'an okumamın bir faydası yoktur. Fakat bir kısım hadisi şeriflere dayanarak, ez cümle Sure-i Yasin hakkında hadis-i şerife dayanarak diyoruz ki Efendimiz şöyle buyuruyorlar. Mevtaları ziyaret ettiğiniz zaman, mezarları ziyaret ettiğiniz zaman onların üzerine Sure-i Yasin'i okuyun buyuruyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin böyle buyurması, o mezarda yatan kimselerin bu Yasin'in feyzinden ve nurundan istifade edeceklerini göstermektedir. Bir yönünde meselenin bu vardır. Bir yönünde de esasen Kur'an-ı Kerim'i okurken o Kur'an-ı Kerim'i vesile yapıp Cenab-ı Hakk'ın rahmetini dileme vardır o zat hakkında. Esas itibariyle bedenle yapılan ibadetlerin başka şahıslara faydası yok, müsellem, muhakkaktır bu. Cenab-ı Hak lütfederse başka mesele. Ama biri birinin hakkında mali ibadetle esasen vazife yapabilir. Mesela birisi sizin yerinize zekat verebilir, birisi sizin yerinize siz vefat ettikten sonra hacca gidebilir, birisi verdiği sadakayı sizin namınıza verebilir, sevabını size verir. Bedeni ibadete gelince namaz, oruç, dua gibi şeyler veya Kur'an gibi şeyler, bunlar insanın nefsine münhasır kalır. Sahih hadislere gelince, çok sahih hadislerde adeta Kur'an-ı Kerim'den dua istisna edilerek müminlerin hayatta kalmışlarına ve vefat etmişlerine dua etmemiz tavsiye ediliyor. Mesela Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem hatta ayeti kerime Rabbena firli ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Allah'ım beni, anne babamı ve müminleri mağfiret eyle derken ölü diri ayırmıyor, dua ediyoruz.
Başka bir ayet-i kerime, Rabbena fir lena ve li ihvanina ellezine sebekuna bil iman ve la tec'al fi kulubina gillen lillezine amenu. Allah'ım bizden evvel geçenleri mağfiret eyle. Bizden evvel yaşamış gitmiş kimselere kalbimizde bir gıllı gış meydana gelmesine imkan verme. Kalbimizi onlara karşı tertemiz, dupduru eyle duasını Kur'an bize öğretiyor. Bunlardan anlaşılıyor ki bizden evvel yaşamış, vefat etmiş kimseler hakkında Allah'tan mağfiret, rahmet ve inayet dileyebiliriz. Onlara Allah'ın affetmesini dileyebiliriz. Bu mevzuda bir telif yapmıştım daha evvelki şeyde de. Mezarlara uğradığımız zaman umum hadisler muvacehesinde, mezarlara uğradığımız zaman Efendimizin tavsiyesine uyarak selamun aleyküm dâre kavmin mu'minin ve inna inşaallahu bikum lâhikun gafarallahu li ve lekum ecma'in. Bu mesur olan bir selam verme ve duadır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem her mezara uğradığınızda Fatiha okuyun, Sure-i Yasin okuyun demiyor da mezara uğradığınız zaman yatan kimseler hakkında Allah'tan mağfiret dileyin buyuruyor. Binaenaleyh bir Fatiha okumaktan, bir Yasin okumaktansa onlar için içten gele gele dua etmek belki daha isabetli, daha faydalı olur. Kur'an-ı Kerim okumanın esasen ayrı bir fazileti vardır. Kur'an-ı Kerim bir hayat kitabıdır. Bir düsturlar mecmuasıdır. Bir kütüphanedir. Hayatımızı tanzim etmemiz için okuruz onu. Biz onu okur, hayatımıza bir düzen veririz. Bir incelik kazanırız. İslam'a doğru bir teveccüh kazanırız Allah'ın tevfik ve inayetiyle. Kur'an-ı Kerim bizde bunları hasıl eder. Binaenaleyh mümin her fırsatı değerlendirir, Kur'an-ı Kerim okur işte bunları hasıl etmek için. Mezarda da okur, mezarın dışında da okur, başka yerde de okur. Bu hususu da daha evvel tafsil etmiş olmama binaen daha fazla üzerinde durmak istemiyorum. Bugünlük müsaadenizle ben bu kadarlıkla iktifa etmek istiyorum. Bir randevumuz vardı, eve misafir gelecekti, bağışlayın. İnşallah önümüzdeki şeyde bir buçuk saat olmak üzere bu baş ağrısına baş artmaya devam edeceğiz. Allah yar ve yardımcımız olsun. Ben bugün bu kadar konuşmayı da düşünmüyordum. Ama cemaat böyle hahişkar dinlemeye teşne intizar edince, ettiğini görünce anlatma lüzumunu duydum. Lillahi.